Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerimi, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, tam şu dakikada bu videoya ne zaman denk gelirseniz zamansız zamanı açıyoruz kartlarımızı. Bir hislerini okuyalım mı? Evet, aklımızdaki kişinin hislerini okuyacağız arkadaşlar. Odaklanalım lütfen. Size karşı ne istiyor, ne hissediyor bunu sormuş olacağız. Tam şu an çok önemli. Saatleri yazmayı unutmayın arkadaşlar totemde ya da söylediğim gibi e, aklınızdaki kişinin baş harfini. Evet, hadi bakalım ne hissediyor, bir okuyalım mı hislerini? Evet, şu an için aslında e, geleneksel bazı yapılarım vardı dedi. E, çıkamadığım durumlar var. E, şu an e, bunu fark ediyorum dedi. Özellikle bunu söyleyeyim ve e, sizinle ilgili e, hislerinde daha çok iletişim konularında fırsatlar gözlediğini ve sizi gözlemlediğini söylüyor aklınızdaki kişi ve içimde hissediyorum aslında ben seni dedi özellikle. Çünkü kaybetmek istemiyorum diyor arkadaşlar hislerinde. Seni kaybetmek istemiyorum ve bunun için bir mücadele etmem gerektiğini farkındayım dedi bize. Ve bunun için mücadeleden bahsediyor. Aklınızdaki kişinin arkadaşlar bildiğiniz üçüncü kişi e, durumu varsa e, e, onunla ilgili bir mücadeleden bahseder. Böyle bir durumu yoksa arkadaşlar herkes ilişkisine göre alsın. Aile de bir üçüncü durum engeli biliyorsunuz. İşi gücü de bir üçüncü durum engeli arkadaşlar. Yani kişinin ilişkilerde aile de engel değilse, başka bir enerjisi de yoksa kendi engeldir. Şimdi bu kişi diyor ki hislerinde e, evet ben e, sezgilerime daha fazla güvenmeye karar verdim dedi. Aramızda şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Aziz Aziz ve Azize kartları aslında bir tarafın sizin sezgilerinizin çok güçlü olduğunu söylüyor. Ben de artık olaylara daha sezgisel bakmam lazım. Seni derin hissediyorum. Ee, ama mücadele etmem gerekliliğini de anladım. Aklınızdaki kişinin medeni durumu farklıysa bu olabilir. Böyle bir durumu yoksa da arkadaşlar herhangi bir durumun, herhangi bir e, pozisyonu bu konuyu engellediğinden bahsediyor aslında. Ama düzeltme aşamasını söylüyor. Özellikle bunu söyleyelim. Ve e, geçmişte diyor yaptığım davranışlar bildiğim tavırlardı zaten. Yani alışılageldiğim bazı şeyler var. Biraz da e, kalıptan da bahsediyor aslında arkadaşlar ama seninle yuva olmak istiyorum. Bugün e, kafasında projeler vardı. Sizi gözlemliyordu. Fırsat arayışı içerisindeydi. Evet, yuva olmak seninle çok güzel e, olur diyor hislerinde. Fakat mücadele etmem lazım demişti. Hayatın içerisinde maddiyatla ilgili bir mücadelesi var arkadaşlar. Bir de aynı zamanda Ee, biraz bunlar diyor yavaş oluyor benim hayatımda. İşim gücümü çok öncelikliyorum. Onun için belki biraz senin hayatında geride bıraktım kendimi farkında olmadan diyor kişi. Ama bunu sana anlatmak istiyorum. Bunu sana ifade etmek istiyorum. Her an bir mesajla, bir iletişim kurup bunu sana anlatmak istiyorum. Konu tamamen evet benle ilgili dedi arkadaşlar. Ve şu an için e, diyor ki e, sen bana karşı kalbini kapattın mı bunu bilmiyorum ama ben sezgisel olarak yaklaştığım zaman benim yaptığımlarıma karşılık senin kalbini kapattığını düşünüyorum aslında dedi. Arkadaşlar devam edeceğiz. Şu an sizinle ilgili hislerini okuyoruz aklınızdaki kişinin. Buraya kadar da mücadele etmem gerektiğini farkındayım. Önceliğimi iş durumumu aldım ya da üçüncü kişi varsa, üçüncü durumlar varsa onları aldım diyordu. Lütfen videoyu arkadaşlar dinlerken bu üçüncü kişi, üçüncü durumları iyi dinleyin, olur mu? Evet, devam edelim sizle ilgili hislerine. Aslında teslim olmak istiyorum, itaat etmek istiyorum. Yani e, karşı koymak istemiyorum. Ben böyleyim deyip çıkmak istemiyorum işin içerisinden artık diyor. Hislerinde özellikle. Evet, kafamda şimdi bazı projelerim var, kurgularım var ama e, bunlar için e, bir ayrılık aşaması olması gerekiyormuş demek ki dedi. Yani benim mevcutta bazı kararlar alabilmem için şu an e, evet mesafe var aramızda. E, bu da beni üzüyor aslında dedi ve sizi gözlemlediği bu konuyla alakalı ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz diye arkadaşlar. Dedi ki bu süreçte sana şu an bir şeyleri anlatmaya çalışsam hem kendi durumumda sıkıntı var. Yani seninle olan kısımlar diyor sizin için biraz e, yavaş ilerliyor. Evet ama ben e, hayal kırıklığı yaşattığımın da farkındayım sana. Bundan dolayı da çok üzgünüm. Süreci yavaşlattığım için dedi. Ama ilahi adalet evet hayatında arkadaşlar e, önceliklediği durum her neyse kişinin e, burada size yaptığı adaletsizliğin bedelini ödediğini söylüyor aslında aklınızdaki kişi. Dikkat ederseniz sizi daha geri plana attığını söylemişti. Ama şunu bil ki e, diyor şu an size karşı e, ihtiraslı olduğunu, şehvet, tutku, derin ve güçlü istek duyuyorum sana diyor ve ben bunu içimde yaşıyorum. E, şu an e, sezgisel olarak senin baktığın gibi de bakmaya çalışıyorum ama içinde bulunduğum durum biraz e, sıkıntılı bir durum dedi arkadaşlar. Özellikle söyleyeyim, aklınızdaki kişinin medeni durumu farklı olabilir ya da ailesi biraz fazla tutucu olabilir gibi. E, üçüncü seçenekte arkadaşlar kişinin kendinin belli başlı kalıpları vardır. Bunların hepsi olabilir aslında. Size olan hisleri neymiş? Adil davranmadım.
Şu an ayrıldık. Evet, hayal kırıklığına uğrattım seni ama adaletli olmadığı için bugün gelinen noktada ben de çok iyi durumda değilim dedi. Ama şunu bil ki şehvet ve ihtiras sizi çok arzuladığını söylüyor arkadaşlar ve bunu aslında hissettiğini söylüyor. Bakın düşüncesel değil, hissel olarak sizi çok arzuluyor şu an. Bunu da söylemek istedim arkadaşlar. Evet, şu an içinde bulunduğum durumda e, ben de mutsuzum dedi. Melankolik enerjiler çalıştırıyorum. Ben de buradan hareket etmek istiyorum, edemiyorum. E, ve e, ama kadersel bir döngü olacağını biliyorum. Hadi müjde diyelim arkadaşlar. Bakın kader çarkı aslında mevcut durumu değiştireceğim diyor. Yani kaderimi değiştireceğim aslında. Çünkü e, şu an içinde her ne durumdaysanız küs, ayrı, dargın, ex partner ya da kişiyle birliktesiniz ama bir türlü ilişki bir yere gitmiyor. Bunu değiştireceğim dedi. Bakın hisleri bu doğrultuda. Sadece bana biraz zaman ver. Düşünüyorum ama rahat da değilim diyor. Yani çok rahatım, öyle düşünüyorum, geride duruyorum değil. Biraz ekonomik güçle alakalı, biraz da psikolojik arkadaşlar aklınızdaki kişinin çünkü belli bir yapısı var, çıkmakta zorlanan bir enerji. Ama bu konuda bana şans verirsen eğer, bakın hissel olarak diyor ki o kadar arzu söylüyor ki bunu bir şekilde kazanacağım diyor gönlünü. Ve ben o tahta yine oturacağım diyor senin kalbindeki. Ama bunun için ne yapmalıyım? İki yol, iki durum, yani ikilemlerden çıkmam gerekiyor dedi. E, aklınızdaki kişi arkadaşlar. Devam edelim hislerine. Ne hissediyor dedik. Kişi bize neler anlattı? Sadece mola verdim dedi. Ayrılık da olsa ex partnerde kişiyle birlikteyseniz bir konuda çatışma yaşıyorsanız fikirsel, sadece mola verdim ben buna şu an dedi. Korkularımı yenmem lazım. Çünkü e, mevcutta alıştığım bir düzen vardı. Onu düzeltmek bana zor geliyor. Değiştirmek, özür dilerim, değiştirmek bana zor geliyor. Ama maskelediğim durum da aslında değiştirmek istediğim dedi arkadaşlar. Şimdi düşünüyorum da evet, e, benim için hayatta getirdiği, hayatın getirdiği şeyler var. Bolluk, bereket gibi. Bunları bana sen sağlıyorsun diyor. Onun için büyük bir kısmet. Yani e, burada e, bereketinizden bahsediyor aslında. Bunun olduğunu farkındayım e, diyor. Ve şu an bu içinde bulunduğum durumla ilgili de seni üzdüğümü biliyorum. Üçüncü durum ya da üçüncü kişilerle alakalı arkadaşlar. Üzüntü içerisindesin. Bunu da farkındayım. Ama kafamda mahkeme yapıyorum ya da kişinin bildiğiniz mahkemesi varsa o süreç aslında kişiyi biraz askıda bırakıyor sizle alakalı konularda, hislerinde ama ikilemi e, mahkeme yapıyorum dedi. Gerçeklerin açığa çıkması e, konusunda kendimle yüzleşiyorum dedi. E, kendimle de aslında e, bir e, kavga halindeyim diyor. Yani onu bir kendimi çözümlemem lazım. Neden ikilemlerdeyim? Neden önceliğimde sen değilsin? Gibi gibi alabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim, hislerine bakalım. Ne diyor? İyileşmem lazım ve iyileşeceğim aramızdaki eril dişil. Yani bunu yakalayacağım dedi. Özellikle şifalanacak bu durum biliyorum. Dengemi düzeltmem lazım. Hem sana karşı böyle davranıyorum ama git de istemiyorum.
Hem e, diyor e, seni de gözlemliyorum, bakıyorum neler yapabilirim diye bakıyorum ve e, bazı şeyleri azat etmem gerekliliğini fark ediyorum diye bir karar vermem lazım. Evet, bir karar vermem lazım bu durumla alakalı ve en kötü şey de kararsızlık. Bunu söyledikçe yine de kararsız kalıyorum dedi. Aslında aklınızdaki kişi ve bazı şeyleri bilmediğinizi söylüyor arkadaşlar. Sakladığı, gizlediği durumlar olduğunu e, söylüyor ve bilmesini istemiyorum ben bu durumun dedi. E, bir şahsi meseleleri var arkadaşlar. Sır, ailevi konularla alakalı olabilir, işle alakalı konular olabilir veya bilmiyorsanız medeni durumuyla alakalı konular olabilir ama şimdi şunu ben de merak ettim. Gizem var, sır var aramızda dediği durum neymiş acaba? Evet, bir haksızlığa uğramış aklınızdaki kişi geçmişte. O nedenle yeni bir bir şeylere başladığım zaman diyor, e, orada bir ego çalıştırıyorum, senden çıkarıyorum dedi. Yani sakladığı durum şu: haksızlığı geçmişteki ilişkilerinde veya hayatın içerisindeki haksızlıkları alışmamış arkadaşlar. E, sürekli bu duruma uğradığını düşünen bir bilinçaltı var. Fazla vermeye başladıysanız enerjiyi, her şeyi, sevgiyi, saygıyı, sadakati, ilgiyi, kişi buna alışkın değil. O nedenle aslında ne zaman bir şeylere, güzel bir şeylere e, başlasam diyor, e, bu sefer sen, sana karşı o zaman da ego çalıştırıyorum. Aslında ne kadar seni arzulasam da diyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Devam edelim hislerine. Evet, masumsun diyor ya, onu o kadar farkındayım ki her şeye rağmen ve karmaşadan kaçmak için her seferinde sana geliyorum. Ee, yine sen benim en değerli kapımsın aslında dedi ve mühürlüyorum bunu. Yapın toteminizi bakalım, bunu mühürlüyorum. Ne zaman ne olursa ben yine sana geleceğim diyor. Aklınızdaki kişi şu an sadece dinlendiğini, kararsızlıklardan çıkması gerekliliğini, içinde bulunduğu durumu size nasıl ifade etmesi gerekliliğinden bahsediyor. Çünkü aramızda düşmanlık oluşturdum dedi. Bencil bir tutum sergiledim çünkü sana karşı ve bundan dolayı aramızda kin, nefret ve düşmanlık oluştu dedi. Aklınızdaki kişi nasıl kendini biliyor değil mi arkadaşlar? Evet, kendini biliyor. Benden kaynaklıydı. Ben oluşturdum ama özellikle üçüncü durum, üçüncü kişiler çok ağırlıkta arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi şöyle söyleyelim. E, aklınızdaki kişinin hislerinde size karşı zaafları ve tutkusu olduğunu söylüyor. Kadersel bir değişim istiyor aslında ama şöyle bir şey, e, bunu ben yapmayayım, ben bekleyeyim ama kaderim değişsin diyen bir enerjiden bahsediyoruz. Biz bunlara biraz basiretsiz enerjiler diyoruz biliyorsunuz. Ama e, sizle ilgili e, hisler olarak da güzel şeyler hissediyor. Şimdi buna da bir şey diyemeyelim, demeyelim yani. Bakalım şurada Osho bu konuyla ilgili ne söyleyecek, destekleyecek mi aklınızdaki kişinin e, hislerini bakalım. Evet.
Bakalım Osho'dan bir destek alalım. Aklınızdaki kişinin hisleriyle alakalı en derin bilinçaltını şöyle bir okuyalım. Olasılıkları düşünüyor sizle alakalı. Neler yapabilir diye dediği kişi ve her şeyin değişmesi için kafasında projeleri var. Evet, dönüştürmek istediği durumlar var dedi. Sadece biraz yavaşlaması gerekiyor, farkında. Çünkü kendi gündemindeki durumları da biraz sıkıntılı arkadaşlar. Ondan bahsetti. Kendinden ödün vermesi gerekiyor. Önceliğini size alması gerekiyor. Onun da farkında. Ama şu an bu konu için biraz tembel enerjilerde e, diyor Osho bize. Değişimi, olasılıkları, ilişkinizle alakalı, e, tabii küslerin barışması, engeller varsa telefon engeli, sosyal medya engeli, onların açılması gibi gibi hissel olarak aslında böyle bir durum, durumu var ama e, henüz biraz yavaş enerjilerde dedi e, kartlar. Çünkü kendi hayatına çok ödün verebilen bir enerji değil diyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Peki siz ne diyorsunuz? Ben de onu artık sallı, <laughs> sallı salı verdim diyorsunuz. Yani buna hala olasılık düşünüyorsa e, ve artık savaşmak konusunda ben de geride duruyorum. Biraz dinleniyorum, meditasyon yapıyorum, kendime bakıyorum ve tekrar yeşillenecek olan ne zaman o kendinden ödün verirse bana geldiğinde bu ilişkinin yeşillenmesini bekliyorum dedi. O zaman biliyorum her şey güzel olacak, ahenk olacak aramızda ama ben ona tabiyim bir anlamda diyorsunuz arkadaşlar. Sadece beklediğinizi söylüyorsunuz. Osho da bu konuda sizi destekliyor aslında arkadaşlar. Peki şöyle bir kişi, şöyle kelimelerle bir şey sormak istedim. Düşünceli, hisleri, hissel olarak o his kalbinden ne geçiyor? Anlatılır, hatta ağlanır da e, ama diyor gülünmez bir daha eskisi gibi, bunu farkındayım aslında dedi aklınızdaki kişi arkadaşlar. Peki siz ne söylüyorsunuz? Sen uçsuz bucaksız hayallerimin tek sahibisin. Dikkat ederseniz burada söylemiştik. Şu anlık saldım, savaşmıyorum ama dinleniyorum. O ödün vereceği günü bekliyorum bana gelişini. O zaman her şey güzel olacak. Ama onun ödün vermesi gerekiyordu hayatından, önceliklerinden demişti değil mi? Burada bunun karşılığında da evet siz hala bekleyen bir enerjisiniz dedik. E, kişi diyor ki evet e, gülemiyorum eskisi gibi. Bilmiyorum şu an bu durumla alakalı kendimi iyi hissetmiyorum diyor. Ağlanacak durumdayım diyor. Ama siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Sen uçsuz bucaksız hayallerimin tek sahibisin. Yani hala bekleyen bir enerji ve onu çok arzulayan bir enerjisiniz arkadaşlar. Kelimeler de aslında bu anlamda dile döküldü diyebiliriz. Bakalım bu kartlar size okudu mu değil mi? Güzel bir açılım. En azından bazı şeyleri mühürlediğini söylüyor. Kararsızlıklarından çıkacağını söylüyor. Arada yaptığı bu e, bencil tutumlarının farkında bir enerji. Önceliklerini farklı tarafa verdiğini, sizden enerjisini geri çektiğini söylüyor zaten. Ama Osho da destekledi. Olasılıklara bakıyor dedi. Sizi de gözlemliyor. Değiştirmek istiyor her şeyi ama biraz yavaş dedi. Özellikle bunu da söylemek istedim. Evet arkadaşlar, ilişkinizle alakalı mutlaka bir danışmanlık almanızı öneriyorum. Bu sizin iyiliğiniz için olan bir şey.
E, gerçekten ilişkiniz aslında devam ediyor mu? Ya da içinde bulunduğunuz durum ne? Belki bitti. Boşuna bunları yani seyredin tabii ki arkadaşlar, müthişsiniz. Tabii ki izleyeceksiniz değil mi? Ama e, biten bir şeyde de ya insan yoluna bakıyorsa da beklerseniz hayal kırıklığına uğrarsınız. Ya da belki ilişki gerçekten bitmedi, bir sekteye uğradı. Boşuna üzülüyorsunuz değil mi? Bir dönem vardır. O nedenle aslında ilişkinizle alakalı bir danışmanlık almanızı öneriyorum. Benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşlarımdan. Esas olan enerjiniz kiminle uyumlandıysa doğru cevabı size o söyleyecektir. O nedenle çok güvendiğiniz, çok inandığınız, enerjisi sizi çok dolduran birini tercih etmelisiniz. Bunu da söylemek istedim. Benimle uyumlandığınızı düşünüyorsanız arkadaşlar Shorts videolarında WhatsApp iletişim numaram var ya da açıklamalar kısmında. Ne diyeyim, şöyle yapacağız değil mi arkadaşlar? Böyle bir totem yapalım. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı, özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.